Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün sizlerle 2023 yılının Ocak ayının enerjilerine bakacağız. Kimler için? Tabii ki de Yay burcu kadınları için bakacağız. 5 tane farklı destem vardı biliyorsunuz, söylemiştim diğer videolarda da. Hani daha fazla deste ekleyeceğim. 2 tane de olabilir diye. Ama ben bir tane eklemeyi uygun buldum. Çünkü kolektif açılıma uygun bir deste olması gerekiyordu. Bu da evrensel enerji kartları destesi olacak. Şöyle tanıştırayım sizi. Enerji kartları destemin içeriğinde Regulus, Zühre, Vesta ya da Fista diğer ismiyle Antares, Uranüs, Chiron, Neptün, Sirius, Athena, Müşteri yani Jüpiter, Spica, Aldebaran, Juno, Satürn, Kamer yani Ay, Şems yani Güneş, Vega, Plüton, bu şekilde gezegenlerimiz var. Bakın Lilith de var. Evet sevgili arkadaşlarım, bu desteden almak istediğim cevap şu sizler için. Hangi gezegenin etkisi altında kalacaksınız bir ay boyunca? Yani Ocak ayında, Şubat ayında, bütün aylarda buna bakacağız. Hani artık bu da <clears throat> bu deste, bu 5 tane destenin ayrılmaz bir bütünü oldu. Yani artık <clears throat> 6 tane deste ve bakalım buna hangi desteği ekleyeceğiz zamanla. 6 tane desteğiyle yola çıkıyoruz sizler için. En doğru yorumları alabilmek için evrenden, sistemden. Ve sizler için, Yay burcu kadınları için Ocak 2023'te hangi gezegenin etkisi altında olacakmışsınız bakalım. Bir tane aldım. Şöyle kenara koydum. Ve Osho Dönüşüm Tarotu destemden de bir tane alıyorum sizler için. Şöyle şunu almak geldi içimden. Ve destelerimize başlayalım. 3 tane Emotions Tarot destemden alacağım. 3 tane de klasik tarot destemden alıyorum sizler için. Kart karıştırma makinesi var mı acaba? Hani para sayma makinesinden <laughs> sonra <coughs> düzgün bir şekilde <laughs> karıştırabilmek adına hani acaba iyi bir şekilde karıştırabiliyor muyum diye kendimden şüphe ediyorum da bazen. Şöyle alalım şu tarafa doğru. Şunları şöyle yanına getireyim.
Son olarak da Lara Tarot destemden alıyorum 3 tane ve hemen evrensel enerji kartımızdan başlıyorum yorumlamaya sizler için. Evet, bakalım. Benim güzel Yay burcu kadını arkadaşlarım. Ocak 2023'te hangi gezegenin enerjisi altında olacakmışsınız? Yat el Kauza ya da Betelgeuse. Taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması. Güzel. Çok güzel. Tahammül seviyesinin düşük olması, birazcık dikkat etmeniz gerekiyor demek ki. Ve arzu, arzularınızla alakalı, özellikle para arzusuyla alakalı. Arzularınızı elde edebileceğiniz bir aydasınız sevgili arkadaşlarım. Güzel geldi bence. Evet sevgili arkadaşlarım, görebiliyorsunuz değil mi kartları? Evet, şu kalp çakrasını da şuradan görebiliyorsunuz sanırım ya da şöyle de alabilirim birazcık daha. Şu çiftimizi birazcık şöyle geriye alayım. Evet, sanki şimdi daha iyi oldu. Şimdi sevgili arkadaşlarım, eğer ki Aralık ayından beri kendi içinizde bir yön kaybı yaşadıysanız, yönünüzü, hedeflerinizi kaybettiyseniz, tekrar hedefinize başlamak ve ulaşmak için öncelikle bir şeyleri affetmeniz gerekiyor. Bunu kendinizden affetmeye başlayarak yapabilirsiniz. Ya da benim kendimi affedecek bir durumum yok diyorsanız da affetmeniz gereken birileri olabilir, bir olaylar olabilir. Özellikle finansal sıkıntılarla alakalı bazı geçmişte yaşadığınız zorlu ilişkiler olabilir. Kalbinizin kırılmasına sebebiyet veren, Kalp çakranızın az çalışmasını sağlayan bazı kaygılara bulanmış olabilirsiniz açıkçası. Ya da bir çocuk meselesinden dolayı kalbiniz kırılmış olabilir. Bir bebek meselesi, bir çocuk meselesi de olabilir tabii ki de. Kalbinizin çok kırık olduğunu görüyorum bu konularla alakalı. Çünkü çok kaygıda bulunmuşsunuz ve kalp çakranızı tam manasıyla çalıştıramıyor olabilirsiniz. Sevgi alma verme dengesinde bir düzensizlik meydana gelmiş kaygıdan dolayı. Karşınızdakine yeteri kadar sevgi veremiyor ve karşınızdakinden de yeteri kadar sevgi alamıyorsunuz. Karşı taraftan sevgi alamadıkça verme konusunda da problem yaşıyorsunuz. İkili ilişkilerde, sevgi ilişkilerinde, ailenizle alakalı olabilir, ikili ilişkilerde olabilir. Sürekli böyle bir sıkıntı söz konusu olmuş. Ama aslında finansal sıkıntılarınıza da sirayet ediyor bu ilişki. Çünkü yani hani bir iş ortağınız olur. Onda da böyle hani birbirinizi anlayamazsınız. Ha, bu ne biçim insan dersiniz. Ne yapmaya çalışıyor dersiniz. İşte bu da kalbinizin kırık olduğundan dolayı karşınızdakini anlamaya güçlük çekiyor olabilirsiniz. O da sizi anlamaya güçlük çekiyor olabilir, anlayamıyor olabilir. Sevgili arkadaşlarım. Yani şimdi şöyle de bir durum, sanki bir iflas durumları olabilir. Bir gücünüzü kaybetme durumlarınız olacak. Ya da olmuş. İçsel çatışma yaşıyorsunuz ya da birileriyle çatışacak, kavga edecek olabilirsiniz. Bir güçten düşme durumlarınız söz konusu sizin. Ve bir pişmanlık enerjisindesiniz ve bir dönemden geçiyorsunuz. Bir kule anını yaşayacaksınız ya da yaşadınız. Aralık 16'da yaşamış olabilirsiniz. Veyahut da Aralığın son haftasında böyle bir durumlar yaşamış olabilirsiniz. Bu bir geçiş dönemi, bu bir olgunluk, sizi olgunlaştırmak için hayatınızda olması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. 10 yaşından 20 yaşına kadar olan süreçte bir düşünün neler oldu. 20 yaşından 30 yaşına kadar olan süreçte biraz düşünün neler oldu. Bakın bakalım geçmişe. Yaşınız her neyse bir geçiş döneminde olduğunuz çok belli. Ve bir mesajınız olacak. Peki bu mesaj başlı başına olarak geldi bence. Neymiş bu mesajınız? Hukuki meselelerle alakalı bir iletişim, bir haberleşme söz konusu olabilir. Buradaki sizi çok üzen bir durum. Evet.
Artık taviz vermeyeceksiniz. Artık takdir toplamak, saygınlık kazanmak isteyeceksiniz ve ne yazık ki yaşadıklarınızdan dolayı da tahammül seviyenizin düşük olduğu bir Ocak ayı yaşayacak olabilirsiniz. Haklısınız, ne deseniz haklısınız. Kolay şeyler değil. Zorlu olaylar söz konusu olduğu sürece elbette ki tahammül seviyemiz nasıl yüksek olabilir, öyle değil mi? Peki konu nedir? Baba figürü, babadan gelen, eşten gelen durumlar söz konusu. Gücünüzü kaybetmenize sebep olmuş, hatalı olan babanız olabilir, eşiniz olabilir. Ya da baba tarafından getirdiğiniz bir karmik bir durum olabilir. Bir rekabet geliyor baba tarafından. Uzun zamandır süregelen bir durumu ve siz bu durumdan çok muzdaripsiniz, çok tedirginsiniz, farkındasınız siz bu durumun. Biliyorsunuz ne olduğunda. Peki, neden pişmanlık duyacaksınız? Aceleci tavırlarınız yüzünden, sürekli hani böyle sabırsız, aceleci, biraz fevri, çabuk sıkılan bir insan olabilirsiniz. Bu huyunuzdan dolayı pişmanlık yaşayacaksınız diyor kartlarımız. Peki, bu kaygınızın sebebi? Bu kaygınızın sebebi arkadaş grubunuz olabilir. Yakın arkadaş çevreniz, iş arkadaşlarınız, eğitim hayatından arkadaşlarınızla olan görüşmelerinizden sonra bir konuyla alakalı, kendi statünüzle alakalı, toplum içindeki statünüzle alakalı bir kaygıya sebebiyet veren duygularınız oluşmuş. Aslında maddi açıdan çok iyi görünüyorsunuz. Tek başınıza yetebilecek seviyedesiniz. Aileden gelen bir zenginlik olabilir. Eğitimlisiniz. Yeteri kadar donanıma sahipsiniz. Ama bütün bunlar bir şeyleri tetikliyor. Peki madem durumunuz iyi, bu finansal sıkıntı nedir? Sevgili arkadaşlar, eşinize mi verdiniz bu parayı? Hay Allah, bir kısmınız için bu şekilde. Bir kısmınız için eğitim hayatınıza çok para harcamışsınız. Baya baya bir harcama yapmışsınız. Ama burada ben eş veya baba figürü demiştim, dikkat ederseniz. Bir sizi üzen bir olay olduğunu söylemiştik burada. Burada da finansal sıkıntıların eşinizden kaynaklı veyahut da eğer evli değilseniz eğitim hayatınızdan kaynaklı bir durumlar olabilir diyor burada. Evet, peki.
Geçmeniz gereken kapı nedir? Bir sır kapısından geçeceksiniz. Yani Kanal 7 gibi konuştum ama hani böyle 5. boyut bir şeyler vardı. Böyle hatırlar mısınız eskiden bilmiyorum. <laughs> Böyle bir diziler falan vardı Kanal 7'de. Ben gülerdim onlara ama. <laughs> Hani böyle geçeceğiniz kapı sır kapısıymış sevgili arkadaşlar. Sırlar aydınlanacakmış. He. Şimdi kaç yaşındasınız bilmiyorum ama biraz böyle yaşınızı almış olabilirsiniz. Bu videoya denk gelen sevgili Yay burcu kadını arkadaşlarım için hayatınızın aşkını bulacak olabilirsiniz. Bir diğer anlamı ise güzel bir ortaklık kuracağınız birisiyle karşılaşacak olabilirsiniz. Başlayacak olabilirsiniz. Bu işin yıldızı yüksek görünüyor. İyi görünüyor. Yani neye başlarsanız, ister aşk hayatınıza başlayın, isterseniz iş ortaklığına başlayın. Muhakkak devamı olacak ve güzel bir birliktelik olacak diyebilirim. İş konusunda da aşk konusunda da sevgili arkadaşlarım. Bu şeyden geçeceksiniz. Bu sizin yaşamanız gereken bir şey. Peki herhangi bir olumsuzluk var mı? Bu işte herhangi bir olumsuzluk olabilir mi? Bazı böyle çok sorgularken bilinçaltıdaki korkularınız ortaya çıkıyor olabilir. Ya şöyle olursa ya yine böyle olursa dediğiniz durumlar oluyor olabilir. Belki eski pişmanlıklarınız, böyle hayal kırıklıklarınız aklınıza geliyor olabilir ama çok fazla düşündüğünüz için, çok fazla muhakeme ettiğiniz için bunlar oluyormuş. Bunları yapmamaya özen gösterirseniz daha iyi olur sizin için. Daha az düşünmeye özen gösterin sevgili arkadaşlarım. Peki bu pusula kartıyla başladık. İstenilen yöne doğru harekete geçmek, affetmek ve çocuk enerjisinde 3 tane kartımız geldi. Evet, bakın yine bir çocukla alakalı bir durumda söz konusu olabilir. Şimdi eskiden olan veyahut da çocukluğunuzla alakalı bazı durumlarda bir hesaplaşma meydana gelecek. Yani önünüzü daha iyi görebileceksiniz. Bir vicdan temizlenebilir. Bir saygınlık kazanabilirsiniz. Takdir toplayabilirsiniz. Evet. Almanız gereken bir ünvan olabilir. Veyahut da Artık evet, görmeniz gereken takdiri, sevgiyi göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ama bunu uzun zamandır aslında görmeniz gerekiyormuş. Ne yazık ki işte zamanı şimdi gelmiş sevgili arkadaşlarım. Ondan dolayı Ocak 2023'te göreceksiniz bu güzellikleri. Neyse ki şükürler olsun yakın bir zaman sizler için çok iyi olacak diyebilirim. Yine böyle kolektife baktığımız için çok fazla konular var. Ben bunu hissedebiliyorum. İsterseniz tabii ki yine bireysel açılım için bana ulaşabilirsiniz Instagram sayfamdan. Pekala, hadi bakalım sorularımıza geçelim. Bir işi olmayan sevgili Yay burcu kadını arkadaşlarım, bu işe bir çözüm yolu bulacaksınız. Artık işiniz olacak. Keskin ve hızlı bir şekilde bir vakitte, bir gün, 10 gün, 11 gün ya da en fazla bir ay diyorum sizler için. Anlık enerjilerdir ama yine de bazen böyle kişiden kişiye göre enerjisel zamanlar değişiyor. Bir işi olanlar için ise yine birli vakit veriyor. Ayın 1'i, 10'u, 11'i ya da bir ay içerisinde, bir hafta içerisinde de olabilir. Nedense burada bir haftayı daha çok hissettim. İşinizde daha fazla böyle sanki nasıl söylesem yüksek ve güçlü bir enerji meydana gelecek. Yani gerçekleştireceğiniz bir başarı veya hedefinize yoğunlaşma, yeteneklerinizin farkına varma durumlarınız olabilir. Veyahut da engellerinizi yenebilme gücü ve bu gücün kişiyi kamçılaması gibi de olabilir. Hani elinize sopa tutmuşsunuz gibi düşünün. Hani böyle sopayı elinize almışsınız da hani artık bütün böyle otorite bende, hani kontrol bende der gibi. Belki de hani bir macera, bir başlangıç, İşinizde yeni böyle bir yenilik, böyle güzel bir şeyler var. Veyahut da böyle engellerinizi yenebilme gücünüz ve bu gücün kişiyi kamçılaması, işte dediğim gibi hani böyle biraz daha kendi kendinizi motive edeceğiniz bir dönem olabilir. Evet, doğru kelime bu. Aynen. Kendi kendinizi motive edeceğiniz bir ay olabilir. Biraz fazla <laughs> konuştum gibi geldi bana ama yine de en doğru yorumu yapabilmek adına sizler için. Peki bir ilişkisi olmayanlar Ocak 2023'te, aa çok güzel. Siz ne yapıyorsunuz? Direkt evleniyor musunuz arkadaşlar? Sizi de mi everdik? <laughs> Dörtlü bir vakitte bir nişan, düğün, söz durumları söz konusu olabilir. Bu sizin olabilir. Ya da böyle bir organizasyonda birisiyle bir araya gelip tanışacak olabilirsiniz.
Güzel, çok güzel geldi. Ciddi bir durum ama yani hani öyle lay lay lon bir birliktelik görünmüyor. Bir ilişkisi olan yay burcu kadını arkadaşlarım ise evet, bir şeyler bitecek. İlişkinizde yeni bir başlangıç, yeni bir seviyeye geçeceksiniz. Bazı eski defterleri kapatmanız gereken konular olabilir. Artık bir daha açılmamak üzere onları yapacak olabilirsiniz. Evet, hani belki de hayatınızdaki kişi bir toprak kralı da olabilir bu arada. Hani boğa, başak ve oğlak erkeği olabilir. Yani ilişkinizde biraz daha böyle sanki suskun olacağınız, belki suskunluğu ve hareketsizliği tercih edeceğiniz bir dönem olacak. Evet, para kralı geldi ama partneriniz para kralı olabilir. Aynı zamanda siz de suskun ve hareketsiz kalmayı tercih edecek olabilirsiniz. Bu işler düzelene kadar, hani bir şeyler bitecek aranızda, böyle bir şeyler başlayacak ya. Bittiği anda başlayacak hem de sevgili arkadaşlar. Siz bu arada suskun kalmayı ve sessiz kalmayı, hatta o kadar hareketsiz kalacaksınız ki yani o bile şaşırabilir. Siz bile şaşırabilirsiniz kendi halinize, nasıl bu kadar suskun kalabiliyorum diye. Peki evli olanlar için çok güzel. Haziran ayında birlikte bir şeyler, bir aktiviteler yapacak olabilirsiniz. Ya da altılı vakitlerde böyle bir kendiniz, ikiniz baş başa kalmak için bir yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Organizasyonlar düzenleyebilirsiniz. Platonik olanlar için ise artık bu işin birden fazla sorun getirdiğini düşünüyorsunuz. İkileme düştünüz ve uzaktan sevmeye, platonik olmaya tekrardan devam edeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Peki ex partnerini bekleyenler, ex partner geliyor. Geliyor, vallahi geliyor. İlişkiyi güzelleştirmeye geliyor. Siz ne diyorsunuz? Tabii ki de. Yalnız bu arada bir de bir hani çok da böyle hani içinizin ısınmadığı ya da sizden yaşça küçük de olabilir ya da daha toy enerjilerde olabilir. Belki aynı yaştasınız ama bir talibiniz daha da olabilir sevgili arkadaşlarım. Ama bence ex partneri bekleyin çünkü o şövalye olarak geliyor, daha ciddi geliyor. Prens de daha böyle maddiyata odaklı bir erkektir. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Hani aklı fikri genelde hep böyle paradadır.
Yani sanki ex partnerinize daha şans verseniz iyi olur gibi geliyor bana. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Ocak 2023 yorumunuzu da yapmış bulunmaktayım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ve 2023 Şubat ayında görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.